Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın üç abone olmuşum. yüz doksan iki gönderme, on altı like, dört yorum ve iki paylaşım. Siz hiç abone olmuyorsunuz. beş aboneden üç aboneye düştüm. O kadar elmas resmim var, şeylerim var, Ahmet'te şeylerim var. dokuz videoda üç abone mi olabilirim? Hatta benim diğer kanalımı göstereyim. Orada beni yirmi beş abone yapmışsınız. Ya kimler şey yapmışsa. Bu diğer telefonumda, diğer telefonum mesela oldu. sıfır iki Asif Men yani kardeşimin kanalında beş abone. Buna rağmen çok kötü videoları var.
Arkadaşlar abone olun.
Kaç kişiymiş?
Bakın beş abonede
Hi hi hiymiş.
ne?
Hi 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 yazmışım böyle.
Ben.
Evet.
Hehe.
Arkadaşlar eh, kanalına bakın. Buna çok çok teşekkürler.
Yine benim videolarıma bakıyor, kıskanıyor.
Beğenin bari. Üç kişi bu. İki yorum gelmiş. Ne sen?
Abi siz bunu kullanmıyorsunuz abi.
Bu kim? Ben
Bak.
La oğlum dilim dama.
Kaldı. Kullanmıyorsun.
şey yaptım. Ahmet yorumların azaldı. Yorumlarını sildim. Ne? Ne vuruyorsun bacağıma salak? Bura ne? Arkadaşlar Türkiye resmini ben çizdim.
Ya bırak o telefonumu.
Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ortadaki Ahmet şu siyahlı olan benim, bu da yabancı bir kız. Böyle ne bileyim Discord'lardan arkadaş olduk, şey olduk. Canlı yayınları açtık.
La oğlum dilim damağıma yapıştı lan.
İngilizce dersinde meyve.
Nasıl Almanya'ymışsın oğlum? Bir tane suyun neyin yok mu la?
İngilizcesini önce yaz, yazar şeftalinin ki ne diyorsun oğlum bu ne?
Ayranın neyin yok mu oğlum? Bunlar ne la? Diyaç, götter, göter, sikir. Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Git oğlum, ben bunları al. La oğlum dilim damağıma yapıştı.
Sen nasıl ne? Ne diyorsun oğlum? Ama bak bu ne güzel olmuş değil mi? Göz gibi bir şey var göz gibi. Ne?
Bakın. Şuraya bakın. Göz gibi bir şey var. Çok teşekkürlermiş. Tamam tamam. Lan.
Beni mutlu ettiniz. Bir nokta yedi bin izlenme.
Şu izlenmeye bakın arkadaşlar. Şu izlenmeye. Şu izlenmeye bakın. Şu izlenmeye.
Seri geliyor.
Bak. Şuraya tıkla.
Bu izlenme ne? yirmi like almış.
bin yedi yüz bin yirmi. Ben ama paylaşımı.
Yorum atarsanız kalp yapıyorum. O kalbi de göstereyim. Çok teşekkür ederim.
Şu an kıskanıyorum. Kaç videosu var. Bununla beraberdik. Sonra hatırlarsam burada ben de yüklenemedi diyor. Yani siz beni izlemiyorsunuz. Şimdi yine bakıyorum yüz doksan iki on altı dört iki iki paylaşım. Abone olacaksınız. Join yapın. Şu an. Mesela süper birazdan canım.
Ver.
Dur dur. Olacaksanız zahmet on. Dur dur. Bak bak benim şeyim. Buna da olmuşsunuzdur inşallah. Bu da benim diğer hesap kanalım. Hatta ben topluluğuma paylaşacağım bu kırmızı ekran ya da ya bu da. Bakın Poki. Ben burada Poki için yapıyorum. Hmm, şu.
Ya ver ya.
Ta tamam gel al.
Hepinize arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün
Şöyle. Şöyle. Kim yorum atmış lan? Bugün mü?
arkadaşlar
Atmış. Bunu ben mi atmış?
like abone arkadaşlar bugün sizlere
Allah.
arkadaşlar bugün sileceğim.
Vallahi telefon çok eski bir şeyim hep unuttu.
İlk videomu da içine ettim.
Yusuf rekorunu geçiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Burada da mı bizim kulüp? Nereye koydu?
Sileceğim.
Hayır.
Sileceğim.
Burada arkadaşlar bu telefon felaket kası görüyorsunuz. Ekranın halini görüyorsunuz. Çok fazla zor oynuyorum.
Hatta bak shortslarıma bakın. Sadece shorts gönderebiliyordum. Tamam lan tamam. Ve bay bay ben gider.